Başladınız demek bizim tekneye.
Sizin tekneniz mi?
Benim ya. Halit Kaptan yok mu?
Buralarda.
Sen yenisin galiba. Yaptığın işten belli.
Yeniyim de ne varmış yaptığım işte?
Yanlış sürüyorsun, daha ince sürmelisin. Zor işlerdir bunlar. Herkes yapamaz. Sen bana bir çay kap getir bakayım.
Şşş! Seçimsin de bana emir veriyorsun.
Tahir! Biraz dikkatli konuş oğlum. Müşteriyle konuşuyorsun.
Ne dediğini duymadın mı?
Şimdi de ustanla konuşuyorsun.
Nereden buldun bunu Halit Kaptan? Barut fıçısı mübarek.
Sadece rica etmesini bilmeyenlere karşı öyledir.
Bu! Yavaş Maviş ya. Bir yerime gelse hastanelik olacağım ha. Oğlum var ya, şiiri patlatınca yengenin gözlerinden iki damla yaş indi yanaklarına ya.
Yalan.
Yalanın varsa çarpılayım.
E olmuş o halde o iş.
E, oldu sayılır ama bir iki ufak pürüz dışında hallettik işi. Ah. Yeter be Maviş ya. Biraz mola verelim ya. Hazırsın işte, tamam.
İyice hazırlamam lazım. Forma giymem lazım. Beşiktaş'ın altyapısına talebiz, boru değil.
Ya boru değil de beş dakika mola verelim ya.
Tamam tamam.
Biraz muhabbet edelim. Benim iş neredeyse tamam. Şimdi sıra sende.
Neşe bize bakmaz be kanka.
Kim demiş? Tamam, biraz tuhaf bir kız. Ama değişik taktikleri var kardeşinin. Yararlan bunlardan.
Neymiş o?
Gözlem olayı Maviş, gözlem olayı. Kız nereye takılır? Nerelere gider? Ne yer? Ne içer? Bunlara dikkat edeceksin. Ondan sonra tak diye öldürücü hamle yapacaksın, anladın mı?
Sen bu işlerden anlıyorsun kanka.
Ya kız ağladı diyorum sana, ağladı. Ağlatırım ben adamı, sen ne zannettin?
Yağıp bana yardım etsene. Kaçıracağım şimdi Atasel'in programını.
Ara işte kanalı Zeynep, işim var.
Ne bu telaş?
Provam var, teksti bulamıyorum.
Az sonra burada Atasel'le şarkılarını ve aşklarını konuşacağız. Ayrılmayın millet.
Hastasın sen, hasta.
Radyo X'te Cüncün'le Dikenli Tel programındasınız. Konuğumuz Atasel. Atasel hoş geldin.
Merhaba.
Kolay gelsin kaptan. Ben gidiyorum.
Güle güle çocuk.
Kızmadın ya.
Adam haklıydı.
Ee, o zaman benim bu işe yeteneğim yok demekçi.
Ah çocuk ah. Ne kadar çok uzun yolun var.
Efendim?
Kim yapıyor bunu size? Kim her şeye doğuştan yetenekli olduğunuza inandırıyor ki sizi? İnsan hayat içinde pişer, incelir. Sizlere hayatı bu kadar küçümseten nedir acaba? Git çocuk, git. Önünde uzun bir hayat var.
Usta. Usta. Bu alet nasıl kullanılıyor?
Sıra geldi yarışmamıza. Yarışmayı biliyorsunuz. Tekrar hatırlatayım. Atasel'le ilgili bir soru soruyoruz. Cevabı telefonla bildiren ilk kişiye sürpriz bir hediyemiz var. Hepsi bu.
Kesin bilirim.
İşte sorumuz geliyor. Atasel Sensiz Dünya adlı albümünde söylediği Resmin Başucumda şarkısını kim için yazdı?
<laughs> Soruya bak.
Çok basit. Annesi için.
Ne?
Annesi için yazdı. Bunu bilmeyecek ne var?
Evet sevgili dinleyicilerimiz, yanıtı biliyorsanız telefon numaramız sıfır iki yüz on iki iki yüz seksen.
Yayına bağlıyorlar, konuş.
Ne yaptın sen, deli misin?
Hadi konuş Zeynep.
Ay.
Bir telefon alıyoruz hemen. Alo.
A- Alo.
İsminizi alalım.
Zeynep.
Zeynep.
Merhaba Zeynep. Atasel'e merhaba demek ister misin?
Ah, me- merhaba.
Nasılsın Zeynep?
Ay, iyiyim. Ben inanamıyorum.
Zeynep, cevabı verebilecek misin? Atasel şarkıyı kim için yazdı?
Annesi için yazdı.
Bravo Zeynep, kazandın. <laughs> Hediyeni hemen söylüyoruz. Atasel konserinde Atasel'in özel konuğu olacaksın ve sahne arkasında Atasel'le tanışacaksın.
Bekliyorum Zeynep.
Zeynep, nasıl, memnun musun?
Evet. Aha.
Ne? Ne o kız? Kocaya gitme zamanım geldi mi değilsin? He?
Yok bir şey.
Hah, aman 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 aman. Sana hiç dayanamam bilirsin. Söyle bakayım dede.
Ya dede ben...
Ee?
Ben Yunus'la abimle aynı odada yatamıyorum.
Ee, nedenmiş o?
Sıkış tepiş bıktım dedi. Şöyle güzel bir takım olsa. Kendi odam olsa.
Ee, e, alırız.
Ay sahi mi?
Ben de istiyorum.
Bir sen eksiktin.
Ee, durun durun. Kavga etmeyin. Hadi bakarız. Geç.
Kazım, yavrum daha kaç saat böyle duracaksın? Yemeği üç defadır ısıtıyorum.
Sen ye anne.
Senin aklına bir şeyler girdi.
Anne sen bir müsaade etsene.
Hala anlatmayacak mısın?
Hala. Ama taktım bu işe. Altı üstü bir yara. Anlatırım bir ara.
Şimdi anlatacaksın.
Hala! Kaza oldu işte. Benim bir suçum yoktu. Kaza oldu.
Çıkıyor. Hadi.
Ne hadi?
Oğlum yakın takip yapacağız ya.
Delireceğim oğlum, mahallede bir gören olacak falan.
Amma da tırsakmışım maviş ya.
Diyelim her şeyini öğrendik. Ya gene de benden hoşlanmazsa?
Oğlum sen geleceğin muhteşem sağ ayağısın sağ. Yani bir nevi Nihat'ın tahtına oynayacaksın. Aha bak buraya yazıyorum, karışma. O zaman gör bakalım senden hoşlanıyor mu hoşlanmıyor mu? Oğlum bir de var ya, menajerin oldun mu? Kralı bizi tutamaz kralı.
Tutamaz değil mi?
Tutamaz tabii.
Ya kanka.
Ne?
Biz gene de biraz uzaktan takip edelim.
Amma da tırsakmışsın ha, tamam. Neyse hadi yürü bari kızı kaybetmeyelim hadi.
Artık hıncını kütüklerden mi çıkarıyorsun?
Aa! Neşe, ne yapıyorsun sen burada?
Kim soruyor?
Zor kizim değilsin ha? Ama biz de kolay pes eden cinsten değilik.
Sevinç duyamıyorum bu geceki anlaşmadan. Pek acele oldu birdenbire, düşünüp taşınmadan. Hmm. Daha çaktı diyemeden çakıp da kaybolan yıldırıma benziyor. Tatlım, iyi geceler. Bu sevgi tomurcuğu yazın olgunlaştıran soluğuyla dönüşebilir güzel bir çiçeğe. İyi geceler, iyi geceler. Yüreğimdeki dinginlik ve huzur dolsun senin gönlüne.
Bravo! Bravo!
Ne yapıyorsun sen orada?
Asil sen ne yapıyorsun? Kendinden geçmişsin bakayım.
Oyun çalışıyorum.
Tersanede.
Buranın akustiği çok iyi. Şimdi izin verirsen devam edeceğim.
Estağfurullah. Ben de seyredebilir miyim?
Senin oyunculuğa merakın vardı değil mi? Gelsene bakayım sen şuraya. Gel.
Biriyle konuşuyor.
Kimle konuşuyor ya?
Ula, ula Tahir bu.
Tahir mi? Emin misin?
Eminim da bu herifin ne işi var burada?
Maviş bak ne diyeceğim. Bugünlük bu kadar yeter ha. Gidelim istersen.
E ne öğrendik ki şimdi?
E, tersaneyi sevdiğini öğrendik mesela.
Ya iyi de bu herifin Kiz'la ne alakası var onu öğrenemedik.
Ya boş ver ya. Karışma sen. Nasıl olsa öğreniriz. Rahat ol. Gidelim mi?
Anladın değil mi? Sen Romeo'nun repliklerini okuyacaksın.
Deneyelim bakalım. Abimin dediği gibi. Hazır.
<laughs> Tamam, başlayalım. Yüreğimdeki dinginlik ve huzur dolsun senin gönlüne de.
Romeo. Ah, sana doyamadan mı bırak...
Dur! Romeo'yu değil, karşısında yazan replikleri okuyacaksın. Romeo'yu okumayacaksın, tamam mı?
Ah! Sana doyamadan mı bırakacaksın beni böyle?
Nasıl bir doyum bekliyorsun ki bu gece? Okusana.
Hah. Aşkının katıksız yeminini benimkine karşılık.
Onu sana verdim bile. Sen daha istemeden. Olsa da keşke bir kez daha versem. Okusana.
Geri mi alacaksın gene? Peki neden sevgilim?
İçtenlikle geri vermek için sana. Elimde olan bir şey istiyorum hem. Cömertliğin uçsuz bucaksız denizler gibi. Denizler gibi derin sana olan sevgim.
Vay be. Çok gerçekçi oldu bu biraz.
Versene şu kitabı sen bana. Sağ ol. Gerisini ben hallederim.
Oy.